Evet gençler, TYT 1 sorularının çözümünü yapacağım şimdi. Hemen başlayalım. <clears throat> Şimdi bize <clears throat> diyor ki buradaki ABC dik üçgeni AD boyunca katlanıyor ve B noktası B üssü noktasına geliyor. Şimdi katlamalarda her zaman uzunluklar, açılar değişmezdi. Birincisi bu. İkincisi de açıortay oluşurdu. Yani bu tepe açısı 90 sa 45 ve 45 diye ayrılır. Bu birincisi. İkincisi şu B açıları birbirlerine eşit olur. Şimdi geliyorum. Buradaki C açısını alfa diyorum. B üssü DC açısına da B diyorum. İki iç bir dış ölçüden B üssü açısının bulunduğu yerdeki açı alfa artı B olur. O zaman B açısına da ne deriz? Alfa artı B deriz. Bu kadar yaptıktan sonra sorunuz bitiyordu. Neden? Bir dik üçgende 90 dereceden daha büyük açı olamaz. O yüzden en büyük açımız ne olacak? A açısı olacak. Büyüktür. Alfa artı B. Alfa açısından her zaman büyük olacağı için B açısından büyük olacak. B açısı da C açısından büyük olacak şeklinde yapmanız gerekiyordu. Yani doğru cevabımız A olmuş oluyor. Devam ediyoruz. İkinci soru yine bir katlama sorusu. Katlama sorularında her zaman şekli tamamlayın demiştik. Yani katlanmadan önceki haline şu şekilde getirmenizde fayda var demiştik. Şimdi buradaki A noktasını buraya koydum. Katlama sonucu oluşanlar açıortaylardı ve ilk önce bunlardan önce verilen eşitliklere bakalım biz. Şimdi verilen eşitliklerde baktığınızda A üssü L ile, yani burayla LK'yı birbirlerine eşit vermiş. BL doğru parçasıyla da BC'ye eşit vermiş. Yani burada ikizkenar üçgenler çıktı. Yani 80 ve 80 yazdık. O zaman 80'i ters açıdan buraya taşıdık. A üssü ve K'nın bulunduğu açılar 50 derece ve 50 derece oldu. Şimdi katlama sonucu dikkat ederseniz burada bak bir açıortay vardır. Şuradaki sarı ile işaretlediğim açıyla kahverengi ile işaretlediğim açı, bak dikkat ederseniz açıortay, yani katlanınca üst üste gelen açılardır. O zaman buraya baktığınızda 50 artı alfa ise ben şu K açısına da ne yazarım? Alfa artı 50 yazabilirim. A açısı 50 olduğu için ben geldim bu A üssü açısına da 50 derece yazdım. Ve C açısı da katlama sonucu açıortay olduğunu görebildim. Şimdi açıortayları yazdıktan sonra devam ediyoruz yine. <clears throat> Burada L, K, C üçgeninde iki iç bir dış açının 80 olabilmesi için ne yazmam gerekiyor buralara? 80 eksi alfa. Diğer açıya da ne yazmam lazım? 80 eksi alfa. Şimdi bu 80 eksi alfaları yazdığınız anda aslında sorunuz bitiyor. Neden? Sonuncusunu sarıyla yapalım.
Şu A üssü BC üçgeninde 3 tane iç açının toplamı 180'dir. Yani 20 artı topluyorum 240 eksi 2 alfa artı 50 eşittir kaç olacak? 180 olacak. Şimdi bunları topladığınız zaman <clears throat> 240'ı buraya attınız. 2 alfayı atayım hatta. 2 alfa eşittir. 130 kalıyor işlemleri yapınca. Alfa dediğimiz şey de 65 olmuş oluyor. Bizden alfayı istediği için alfayı 65 diyebiliyoruz. Yani doğru cevabınız D olacaktı. Devam ediyoruz. Şimdi buraya baktığınızda 33. soruda Mimar Defne Hanım bir otel lobisi için çelikten yapılmış bir ABC üçgeninde bir askı varmış ve bu askıya bir çanta geçirmiş. Çantayı salladığında D noktasına değmiş ve BD ile AD birbirlerine eşit olmuş. Yani 25'er 25'er birim olmuş. Şimdi bu şekilde 25 25 diye ayırdıysa muhteşem üçlü olmuştur. O zaman DC doğru parçası da ne olur? 25 olur. Bu ilk başta AH'da 24 vermişti. Şimdi buraya baktığınızda tamamı 50 oldu BC'nin. O zaman ben BH'ı A dersem burası 50 eksi A oldu. Neden bunu dedim? Çünkü öklit yapabilirim. Yani 24'ün karesi 24 çarpı 24 eşittir A çarpı 50 eksi A olmuş oldu. Şimdi burada gerekli sayıları denediğiniz zaman A 18 çıkmış oluyor. Tamam mı? A'yı 18 bulduğunuz zaman mavi alayım. 18 bulduğunuz zaman 18 24 6 8 10'un 3 katıdır. 6 kere 3 18, 6 kere 4 24. O zaman burası ne oldu? 30. O zaman 30 50 40 üçgeni vardır. Buraya baktıktan sonra 30 artı 40 artı 50 kaç ediyor? 120 ediyor. Değil mi? Yani bunun çevresi nedir? 120'dir. Ama kaç metre olduğunu istiyor. Biz dikkat ederseniz santimetre cinsinden bulduk. O zaman 1.2 metre etmiş oluyor. Anlaştık mı? <clears throat> Şimdi devam ediyoruz. 34. soruyla devam edelim. Şimdi buraya baktığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gen. Bir çokgenlerde nasıl buluyorduk? N-2 çarpı 180 şeklinde buluyorduk iç açılar toplamını. Yani 5 çarpı 180 sizin neyinizdir? Buraya baktığınız zaman iç açılar toplamınız yani 900 derecedir. Şimdi 900 dereceye baktığınızda iç açıların hepsini ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Yani 117. Hemen bunları alt alta yazıyorum ben. 117, 134, işte 126, 104, 126, 104, 166 ve 109. Bunların hepsini ne yapacağım? Toplayacağım. İşte 6, 10, 20, 29, 36'nın 6'sı, 3, 5, 6, 12, 3 daha 15'in 5'i elde var 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 756. O zaman bundan gelirsiniz 756'yı çıkartırsınız. 144 de sizin alfa derecenize eşit olur. Tamam. Şimdi devam ediyoruz 35. soruyla. Şimdi 35. soruya baktığınız zaman gençler, biz de buradaki HGF dikdörtgeni ile L'li bir kare vermiş. Şimdi o zaman ben DC'ye 1x dersem buradaki bir uzun kenarın x artı 5 olduğunu söyleriz. X artı 5 de 4 birimse buraya da ne geldi? X artı 1 birim geldi. Her bir kenara x dediğimiz için şu şekilde x, x, x gördük. Ve şuradaki taradığım üçgene baktığınız zaman 9, 40, 41 özel üçgeninin var olduğunu bildiğim için x'e 40 diyebilirim. Eğer bunu göremediyseniz Pisagor'da yapabilirdiniz. X'i 40 bulduğum zaman bizden L'nin çevresini istemiş. O zaman 40'tan 4 tane olduğu için 160 olarak gelir cevabımız. Geliyoruz buradaki nazar boncuklu sorumuza. Nazar boncuklu soruda şunu söylüyor. Her üstüne konulan büyük daire küçük olanın iki katıymış yarıçap olarak. O zaman küçük olanın yarıçapı 1 olduğu için büyük olan mavinin, açık mavinin iki katı olacağı için yarıçapı 2, 1 yazdım. Beyazın yarıçapı 4 olması lazım, 2 yazdım. En büyüğün yarıçapı da 8 olması lazım, 4 yazdım. Size diyor ki buradaki beyazın, gördüğün beyazın alanı nedir? Gördüğün beyazın alanı için tüm alandan yarıçapı 4 olan beyazın alandan yani 16 pi'den neyi çıkartman lazım? Şuradaki kırmızı ile çevrelediğim açık mavili alanı çıkarman lazım. Yarıçapı 2 olduğu için 4 pi. Bunları çıkardığım zaman 12 pi olmuş oluyordu. Buradaki sorumuz. Şimdi buraya baktığımız zaman 37. soruda hemen devam edelim. İlk önce şu x'i uzatayım biraz. Şimdi bu x'i uzattım. Çünkü benden AC doğrusunun eğimini istediği için AC doğrusunun eğimini bulmak için ben x ekseniyle yapmış olduğu pozitif yönlü açıya bakmak istiyorum. Şimdi buraya baktığınızda hepsi eşkenar üçgen olduğu için zaten 60 60 60'ları direkt buraya yazacaktınız. 60'ları yazdık. O zaman buraya 120 derece kaldı. Tamamının 180 olması için 30 kaldı. 30 30 120 özel üçgeni çıktı. O zaman alfa dediğim şey de kaçtır? 150. Eğer siz eğim açısını bulduktan sonra tanjant içerisine yerleştirirseniz eğimi buluyordunuz. Tanjant 150, tanjant 30 birbirlerinin ters işaretlisiydi. O zaman tanjant 150 de eksi 1 bölü kök 3'e eşit olmuş oldu.
Geliyoruz 38. soruya. 38. soruda bize diyor ki buradaki deltoid şeklinde bir uçurtmamız var. Bu uçurtmanın alanının ne olduğunu soruyor. Deltoiddeki özelliğimiz şuydu. Deltoid'e baktığınız zaman B ile D açıları birbirlerine neydi? Eşitti. O zaman 90, 90, 120 C açısına mecburen 60 derece kaldı. Şimdi B ile D'yi birleştiriyorum. 120, 30, 30 üçgeni çıkıyor dikkat ederseniz. Ve 3, 3 ne oldu? 3 kök 3. O zaman yukarıdaki üçgenin ve aşağıdaki üçgenin alanını ayrı ayrı buluruz. Çünkü aşağıdaki üçgen de dikkat ederseniz eşkenar üçgen oldu. Geldik yukarıdaki üçgenin alanına. Nedir? 3 çarpı 3 bölü 2 çarpı aradaki açının sinüsü. Aynı şekilde buraya baktığınız zaman gençler bir eşkenar üçgenin alanını şu şekilde buluyordunuz. Bir kenarın karesi yani 27 eder çarpı kök 3 bölü 4. Sin 120 dediğim şey kök 3 bölü 2'dir. Yani 9 kök 3 bölü 4 olur. İkisini topladığınız zaman da 36 kök 3 bölü 4 olur. Bu da neye eşittir? 9 kök 3'e eşittir. Şeklinde olacaktı. Cevabınız E şıkkı olacaktı. Devam ediyoruz. Şimdi bir ayrıtın uzunluğu 8 cm olan bir kübümüz var. Bu kübe baktığınız zaman gençler her ayrıtın uzunluğu 8. Belirli bir kısım çıkarıp kübün üstüne yerleştiriliyor. Şimdi ilk çıkarma işlemine bakıyorsunuz. Sonra da yapıştırılma işlemine bakıyorsunuz. Şurayı sileyim ben. Hop. Şimdi buraya baktığınızda gençler ilk önce bunu tamamlanmış gibi düşünün. Alan sorularında şöyle yapıyoruz. Eğer şimdi bu içeride bulunan dikdörtgenler buradaki prizma varken yoktu. Ama bunu çıkardığımız zaman oluştu değil mi? Yani belirli şekiller çıkardığımız zaman hem alanınız artabilir hem de çıkardığınız yüzeyler kadar da azalabilir. O yüzden kısa yoldan şöyle bakıyoruz. Eğer alanınız azaldığı kadar, yani mesela burada baktığınız zaman bak şurada bir kırmızı dikdörtgen var, tamam mı? Bu kırmızı dikdörtgeni çıkardığınızda arkasında simetri oluşuyor mu? Oluşuyor. O zaman simetri oluşan şekillerin alanı değişmemiştir. Yani bir kayıp yoktur. Mesela sağ tarafta baktığımız zaman gençler, şu yeri taradığım zaman bunun simetrisi de karşı tarafta çıkmıştır. O yüzden bir alan kaybı yoktur. Ama yukarıdaki şekillere baktığımız zaman bak kahverengiyle işaretlediğim yerlere baktığımız zaman bunların simetrisi, evet birbirlerinin simetrisi ama bir alan olarak gözükmüyor. O zaman bu kadar kayıp vardır. Yani biz buradaki prizmayı çıkardığımız zaman bizim kahverengi kısımlar kadar kaybımız vardır. Bir tanesinin uzunluğu gençler nedir? Bak 2 birimdir. 2 birim olduğunu söylüyor. Bir tanesi 4 ise iki tanesi 8. Yani bu çıkarıldığı zaman 8'lik bir kayıp var. Eksi kayıp olarak yazdım.
Buraya baktığımda ilk önce tüm kübün hacmini de yüzey alanını da bulalım. Nedir? 8 çarpı 8 bir tanesinin yüzey alanıdır. Yani 64. Bu kareden toplamda 6 tane olduğu için küpte 6 ile çarpıyorum. 384 oluyor tüm kübümüzün yüzey alanı. Tamam. Şimdi burada artış azalışları hesap ediyorum. Ona göre ekleyip ya da çıkartacağım. 8 birim azaldı buradaki yerden. Burası tamam. Şimdi diğer yere baktığımızda yapıştırılan kısma baktığımızda dikkat ederseniz dikdörtgen şeklindeki bir yüzey yapıştırılmıştır. O zaman bu yapıştırılan dikdörtgen yüzey ne olmuştur? Kaybolmuştur. Değil mi? <clears throat> Şimdi kaybolan dikdörtgen yüzeyin ama üstte nedir? Bak simetrisi var mıdır? Evet. Bu orayı kurtardı mı? Kurtardı. O zaman burası amorti etti. Geri kalan yüzeyler kadar ne olur? Artar. Yani gördüğümüz yüzeyler kadar. Mesela burası 4. 8 çarpı 2 16. Şimdi 4 tam karşısında da vardır görmediğiniz yerde. Toplamda 8 birim. 16, 16'nın bir de sol tarafında vardır. 16 daha 32. Toplamda buraya baktığınız zaman 40'lık bir artış var. O zaman 40'lık bir artış, 8'lik bir azalış. O zaman toplamda 32 birim ne olur? Artar. O zaman bunu kübün kendi yüzey alanıyla topladığımızda, değil mi? Yani bu artan ve azalanları hesap edip bununla topladığımızda 416 bizim yeni oluşan yüzey alanımız oluyor. Burayı da geçelim. Sonuncusu 40. soru gençler. 40. soruya baktığımız zaman, hop şöyle yapalım. 40. soruya baktığımızda size diyor ki varil boyları eşit ve 20 metreymiş. Tamam. Taban yarıçapı 5 birim oluyormuş ve taban yarıçapı ikinci varilin taban yarıçapının yaklaşık 2 katıymış. Şimdi ikinci varilin taban yarıçapını 5 veriyorsa bize, o zaman birinci varilin taban yarıçapı 10'dur. Şimdi buraya geldiğinizde gençler hemen bakıyoruz. Mersin Limanı'na taşınacak bu 62.500'lük petrol kaç seferde gider? Şimdi bir kere de bu ne kadar taşıyor onu bulmam lazım. İlk önce birinci silindirin hacmini bulalım. Taban alanı 25 pi çarpı yüksekliğimiz 20. Yani birinci silindir toplamda bir seferde 500 pi'lik mal taşıyordur. İkinci silindire baktığımızda taban alanı 100 pi çarpı yüksekliğimiz nedir? Yüksekliğimize bakıyoruz 20'dir. O zaman ikinci silindirde 2000 pi taşıyor. Bunların ikisini topladığımız zaman geminin yük kapasitesini bulmuş oluruz. 2500 pi. Şimdi 2500 pi'ye baktık. Buradaki gemi bir seferde ne kadarlık bir şey taşıyor? 2500. Benden 62.500'lük bir yük taşıması isteniyor. O zaman bunu 2500'e bölerim. 500'ler gider. 625 bölü 25'ten 25 sefer yapması gerekir diyebilirim. Yani cevabınız B şıkkı olacaktı.